Herkese selamlar arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle beraber GameDay'in X yeni serisi olan bir oyunla karşınızdayım. Minecraft olacak yine, Minecraft'la ilgili bir şey olacak ama serinin adını tam olarak koymadım. Can sıkıntısı olarak çekiyorum. Can sıkıntısına olan bir seri olacak. <clears throat> DiverCity diye bir şey, map ve bu map içinde bazı oyunlar var. Bunlarından biri bu, adını unuttum. Şimdi bunların arasından geçip, ölmeden geçip, tabii ki de, ah be. Şunda şöyle bir bug vardı, hala var mı? Evet, varmış. Evet, bunda böyle bir bug var arkadaşlar ama hileye karşıyız. Allah belanı versin, pat diye önüme çıktı. Oh. Son anda. Evet. İkinci bölüme geçtik. Belki Diversity'deki beğendiğim bölümleri çekebilirim, evet. Sonra başka bir oyun, başka bir Minecraft şeyinin, başka bir şeyinin, şeylerini çekebilirim. Hoppa. İşte pro ya. Çok proyum. Ah. Burada hileyi kullanmak zorundayım. Çünkü bu map'i yapamıyorum ben. Tabii ben yapamıyorum. Siz yapabilirsiniz de ben yapamıyorum. Siz yapabilirsiniz. Bir şey demiyorum. Şuradan da şuraya. Şuradan hop diye atlayamadık. Ah be. Aa, niye öldük lan? Ananı babanı, oha ölmedim. Baga bak. Baga bak be. Vallahi bak gibisi yok. Keşke orada dönmesin. Ölme. Ölme. Ölmedi. Şuradan şuraya. Buraya. Oho, bir kalp oldu. Vallahi. Gidiyorduk az kala. Be.
Hızlı hızlı. Geldik. Oraya buradan atlasak ölür müyüz? Ölmeyiz bence. Oh. Ölür müyüz? Denemekten zarar gelmez. Ölmedik. Bugün de ölmedik. Burada belki ölebiliriz. O yüzden ya lanet olsun ya, çarptım. Hep şu bulutlar yüzünden. Bir de baksız deneyeceğim. Bir dakika, bu yol olmadı. Şu yolu şöyle denersek bu da olmadı. Yine hileye başvuracağız. Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Ananı öldük. Şimdi şuradan şöyle, şöyle. Biraz kalbimiz olsun. Dol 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 dol. Atla dayı. <clears throat> Atla dayı. Şuradan da atla. Şuradan da atla. Hadi bir de şuradan atla. Bir de şuraya atlarsan. Of. Bir de buradan. Can fullen. Bir de buradan dayı. Adamsın sen. Bir de şuradan baba. Tamam. Bir de şöyle. Oh. Oh. Bir de böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. Oh be. Şu bölüme geçelim. Başka bir şey istemiyorum. Hop. Oh be. Hoppa. Bir de buradan. Artık ölmek istemiyorum. Buradan atlarsa ölmeyiz bence. Şuraya atlayacağım. Sonra şuraya. Sonra şuraya. Pardon şuraya. Şuradan şuraya atlayacağım. Hadi bismillah. Atlayamayız oraya. Evet, oraya atlayamazdık. Atlıyorum. Atladım. Atladım. Artık buradan da ölmeyiz herhalde. O kadar da noob değilizdir diye düşünüyorum ve ölmedik. Evet, bu seferki ne acaba? Nerede lan? Aşağıda. Burada. Nereye gidiyoruz lan biz?
Oha. Aynısı. Yani yine tahtalı bölüm. Ha şuraya şöyle. Ha şuraya şöyle. Aa, burada ölme bayağı bir şansımız var ama atlayacağım. Ölmedim. Şuradan deneyeceğim. As! Aa öldük ya. Var mı böyle bir şey ya? Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken as siktir. Yeter. Dün dün dürü dürü dün dün dün. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım. Son nefesime kadar. Aslında böyle değildi lan. Neyse çaktım. Dün dün ç, dün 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 ç. Hadi 3 2 1. Oh. Oh. Atlarsak. Ya şuraya atlayayım, başka bir şey istemiyorum yemin ederim ya. Allah de. Oh. Oh. Ha gayret, ha gayret koçum, ha gayret. Ölmeyeceğim bu sefer, bu sefer ölmeyeceğim. Yapacağım. Yapacağım. Yaptım vallahi, Allah belamı versin yaptım. Rrrr, yaptım. Bunu da yaptıktan sonra bitireceğim. Allah ya, en zorlandığım, en zorlandım vallahi en zorlandım. Hiç beceremem. Ah, ay, wow. Ölmemişiz lan. Vallahi ölmüyoruz. Bunda da çok yüksek anam.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım. Allah belanı versin, yapmıyorum ya. Bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Aa, ölmedik. Bye. Alarm yapıyorduk. Neyse. Görüşürüz.